Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hanzo oynayacağım. Şöyle hemen pikleri size göstereyim. Bir saniye. 3 girdik bu arada. Apex ve Sigibum'la beraber. Şimdi şunun son vuruşunu öyle bir ayarlayalım ki Q'yu da bunu atıp sonra yolumuza gidelim. O yüzden pençeyi atmama gerek yok. Yavaş yavaş ölebilir zaten. Hemencecik de şunu da şuna patlattım mı eyvallah, eyvallah. Şimdi normalde tank alacaktı ama anlaşamadılar. Bizim çocuk XP'ye geçti. Yani farklı koridorlara dağılmış olduk. Üçlü girdiğiniz zaman bu çok iyi bir tercih olmuyor çünkü tokatlayıp geçiyorlar. Genelde problem yaşatıyor yani. Biraz takasa girebilirse eğer bunu burada keseriz ama. Bakalım. Güzel. Hemen aşağı doğru tekrardan koşmaya başlıyoruz. Tırpanla başlayalım. Sanırım iyi olur. Ya son zamanlarda gelen güncellemelerle falan böyle hani bu üçlü dizilimin dışında farklı dizilimlerin tavsiye edildiğini falan görüyorum. Ben çok hani sürekli oynamadığım için o kahramanların yeni çıkacak olan dizilimlerini ben ne yazık ki... Ya kanka bir kayboldu ya. Ana o deneyecek diyecekken denedi zaten. Buradaki şu orman da önemli. Aslında bu burada madem oyalanıyor. Dur bakalım. Oyna. Şöyle şuraya birazcık vurup çıkmamız lazım. Tamam, problem yok. Yalnız orada ne yazık ki evet kaybettik. Yani benim devam etmemle sanırım devam ettiler. Ama tabii ki ben onlara gidin de ölün demedim yani. Bize böyle bir bilgi <laughs> gelmedi arkadaşlar. Dostum kaybol git. Bütün görüşü alabiliyorsun ama işte işin kötü tarafı o. Sen bu yüzden tehlikelisin. Sana biraz dikkat etmekte fayda var. Şimdi ormanını mı almaya gitti, kaplumbağaya mı girdi bilmiyorum ama benim de yavaştan oraya geçmem lazım arkadaşlar. Evet, o bunu kesiyor. Hadi bakalım. Güzel aldı bu arada. Ölmeyelim de. Hasar mı denemek istiyor hala acaba? Yani kesemez. Minotaur neyi kovaladı bilmiyorum ama hayırlısı diyelim. Şunu bir alalım. Gidip aslında şu an Brody'yi düşürmemiz lazım. Brody'yi düşürtmememiz lazım daha doğrusu. Kelimenin, cümlenin doğrusu o olur. Anladım abi.
Yetmeyecek tabi. Ya Hanzo'yu genelde Hanzo piki Hanzo oynayanlar daha iyi bilir. İlk piklerden falan alınacak bir tercih değil. Çünkü suikastçı tarzı kahramanlar canını okuyor. O yüzden bekleyip onu sonradan alacaksın ki hani ortalık uygun mu değil mi onu bir görmen lazım. Oğlum senin sorunun ne lan? Deli gibi benim üzerime oynuyorsun. Hı? Bir şey yapamazsın. En fazla bir tane hasar vurursun. Hepsi o yani. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Ben senin de hakkından geleceğim. Sen rahat ol. Bekle. Bekle. Yalnız ormanımın görüşünü almaya çalışıyorlar. Şöyle atlarsak eğer biraz da uğraşabiliriz. Çünkü bana şu an verebilecekleri herhangi bir zarar yok edir. Allah de. Eyvah. Ne yazık ki basıp çıkamadım arkadaşlar. Tam basıyordum. O ara bir kitle kontrol yiyince ani hasarla beraber İrtel'in hasarıyla geri sersemletilmiş şekilde döndük. Ve sonra da böyle patladık. Şimdi tankiler. Şu an canavar avcısı kılıcı yapmak en mantıklısı gibi geliyor da Furkan bakalım oynayabilecek mi? Evet. Aha. Ultisi var mı? Ultisi yok. Şuradan şuraya geçip hemen bunu alalım. Güzel. Maç güzel olacak. Çok güzel abi. Çok güzel. Böyle çekişmeli geçsin canımıza minnet. Oradaki fight'a gelemiyorum çünkü ultim yok. Elhamdülillah. Kanka o oraya geliyordu bu arada. Furkan görmedim mi bilmiyorum ama baya baya geliyordu yani. Vur şöyle. Güzel. Tamam. Akai gelmesin de buraya. Aha. Şunu atmamız lazım arkadaşlar. Bu arada şu anda kaplumbağa biraz tehlike. Şu Akai'yi biraz dövme ihtimalim var mı? Ama ultiyi atarsam bunun karşılığında ne yazık ki şeyi vermek zorunda kalırım. Brody mükemmel, bence onunla oynamalıyım. Oğlum benim olduğum yerde birisine şakasına ya da ciddi ciddi övme belirtisinde bulunmayın Allah aşkına. Vur abi. Burada bakalım kesebilecek miyiz? Allah oğlum. Tamam. Akai gelene kadar burayı çıkarttık ama. Çık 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 çık. ADC'ye ne yazık ki. Ne yazık ki. Ne yazık ki dediğim gibi üçlüyü dağıttığınız zaman biraz işler sarpa sarıyor. Fisken gözlerimi kanattı Brody.
Sadece birazcık hasar vurmak gibi bir derdim var. Hepsi bu. Fazlasını getiremem zaten biliyorum. Edith'i yakaladılar. Kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Oo. Oo. Ne yapıyorsun? Kule altında mı keseceğim beni? Ne yapıyor la bu? Arkamı unuttum. Okey. İyi zorluyorlar arkadaşlar. İyi zorluyorlar. İyi maça denk gelmişiz. Güzel. Çok güzel. Pek bir sıkıntı yok ama. Ya sıkıntı var da böyle olması dediğim gibi benim daha çok işime geliyor. Yani böyle şeylerde oyunculuk açısından artık düşünmüyorum eskisi gibi ya. Yani kazanmak önemli böyle maçlarda. Ve böyle maçları kazanmak çok daha güzel oluyor. Çünkü öne falan geçtiğin zaman genelde oyun eriyor gidiyor, yok oluyor. Onları atmanın pek bir anlamı kalmıyor ama böyle geri düştüğün maçları geri çevirmek var ya. Bir keyifli, bir keyifli. Eyvah eyvah yani. Şunu alalım. Vuracak. Bayağı da vuruyor. Şöyle şu arkadaşa vurup şunu şöyle deldik mi? Evet, çıkmamız lazım ne yazık ki. Hala yavaşım. Ya boyun avcı darbesi kesin yapacağım yani. Oradan gelen o hareket hızına şu an aşırı derecede ihtiyacım olduğunu hissettim. Üçüncü item koysam hatta. Kavura gördüğüm en kötü oyuncusun ya. Of. <clears throat> Buradan Lord'da falan değiller değil mi? Değiller. Buraya bir şeyler gelecek. Oyun biraz gerildi. İster istemez. Şu an asa yapıyorum ama ya zırh delme ya da avcı darbesi şu an daha çok yakışacak. Dediğim gibi hareket hızına ihtiyacım var ya. Al abi. Kanka aşırı hasar atıyorlar. Bir defans biraz daha ezilsek de defans yapma moduna geçsek. Daha rahat oynayacağım öyle olursa. <laughs> Ciddi ciddi çok daha rahat oynarım. Şu defans moduna geçersek çok daha rahat oynarım. Ora kalabalıktır bu arada. Yok lan kimse yok. Hayret. Lord'dalar mı? Lord'da da değiller. Şunu alabilir miyim? Alırım. Şunu atalım. Altında 4000 fark yok bile.
Şurada falan biri. Yok hiçbir yerde lan. Nerede bunlar? Allah Allah. Avcı darbesi yapacağım ya. Dediğim gibi yapacağım. Of. Oynamanın tam sırası. Oğlum ultini atsana, ne bekletiyorsun? Vur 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 vur. Bu kadar. Tamam. Onu eğer biraz harasladıysanız direkt Lord'a girebiliriz aslında. Gir Lord'a. Gir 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 gir. Çok güzel pozisyon oluştu var ya, az önce ne oynadık ne fight'tı be. Vur abi. Vur, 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 vur. Zaten gelen giden yok. Bu da iyi haber. Al abi şurayı da al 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 al. Tamam. Şimdi yukarıda kalan kim? Apex'ten bir satış. Tamam. Dur bakalım. Bu oyun bu böyle zaten bitemez. Oradan eminiz de. Şunu şöyle dolduralım. Red yok çünkü. Red nerede bilmiyorum. Red nerede hiçbir fikrim yok. De bu Lord'u böyle turşu yer gibi yerler. Mine oynasa. O beni mi çektin oğlum ya? Tamam. Şuradan Iritel vardı yukarıda. Buraya falan gelmesin. Bu Lord'la beraber bence alabileceğimiz maksimum faydayı aldık. Bir tur daha Lord çıkarttık. Minyon çıkarttık ve aşağıdan bir tane kule aldık. Yani ne yazık ki elimizden bu kadarı geliyor. Altında eşitlenmişiz ama ya benim pikim aslında pek olmamış. Onu da itiraf etmekte fayda var. Yani çok tankiler. Şu anda girip içeriye hala o yeteri kadar hasarı vurabilecek durumları oluşturamıyorum. Maalesef. Şunu oyna. Ulti attı. Geri git. Bir slow verebildim ama ne yazık ki bu ya. Oğlum biz bu fight'ı nasıl kaybettik ya? Hı? Biz ciddi ciddi bu fight'ı nasıl kaybettik ya? Vur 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 vur. Hı hı. Allah'tan Lord falan yok ha. Hemen zırh delmeyi de buraya ekle. Şu vurduğumuz hasar bir toparlasın, kendine gelsin artık ya. Ama iyi ezdiler ha. Vur bakalım.
Tamam. Bunu ulti attı ama boşa gitti ulti. Güzel maç. Güzel maç. Hoşuma gitmiştir ha. Aa, ultile la şunu. Hadi. Güzel sonunda ya. Tamam. <laughs> Novarya'ya salça olmaya başladım. Güzel haber. Ne kadar altın farkı var? <laughs> Eşitiz ya. Önde değiller. Kanka red'i sana salmayayım. Çünkü benim şu an varlığım oyunda çok önemli ya. Biraz bekle. Bana biraz ayrıcalıklar tanınması lazım. Ve kendimi çok iyi kollamam lazım. Ultisini bir alırsak eğer. Çok güzel. Çok güzel. Dediğim gibi belası olmaya başladım ya. İyi haber. Edith'in buraya gelmesi lazım. Ve benim tekrardan bir pozisyon bulup oraya girmem lazım. Saldır abi. Yine mükemmel bir pozisyon. Yine mükemmel bir pozisyon. Tamam. Hadi, hadi, hadi. Vur şu Arlott'a. Çok güzel. Editsiz kazandık fight'ı bu arada var ya. Akai nerede? O canla burada bekliyor mudur? Yok, tamam, base'de. Pençe atmak gibi bir derdimiz yok. Pençeyi atmayacağım hatta o yüzden. Vur abi. Çok güzel. Edith yukarıda tek başına. Bakalım yetişebiliyor muyuz? Yok. Sanırım yetişemiyoruz. Vur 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 vur. Yalnız benim beden geliyor. Ne yazık ki yine bir Lord sonrası ölüş mü yaşadık? <laughs> Oğlum hep aynı şeyi yaşıyorum ya. İstisnasız hep yani. Vur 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 vur. Kanka at şunu ultini artık ya. Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Aha. Kanka ben oradan bir tık bir çıkayım. Tekrardan döneceğim. Biliyorsunuz zaten. Problem yok. Tekrardan döneceğim. Tekrardan döneceğim. Ve döndüm. Şöyle hemen şuraya ultileyelim. Tamam. Orada fokus aldım birazcık ama ne yazık ki kuleye vuracak hiç kimse de yokmuş. Anladım abi. Şu anda çıkmamız lazım. Tekrardan döneceğim yani. Şu an baskıyı biz aldık. Tabii ki ulti, böyle bir ultim varken de buradan geri çekilip çıkmayacağım.
Tamam. İki tane ulti aldım. Birazcık yine daha base'e vurdum. <laughs> Oyun nasıl kızıştı şu an var ya. Nasıl kızıştı. Ama yani bak o slow'um çok tehlikeli. Bir anda oyun bitebilir yani. Tekrardan giriyorum. Tekrardan giriyorum. Tekrardan giriyorum. Girdim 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 girdim. Hop. Şöyle bir vurdum mu? Vur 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 vur. Şunu da bir keseyim öyle bitsin ya. Bitiyordu zaten. Ah, ne maçtı ha? Benim hatun içeride uyuyor. O yüzden çok <laughs> heyecanı yansıtamadım sanırım ama güzel maçtı. Şuna bak, oyun bittiği halde, yani kazandığımız halde skorda geride kalmışız. Ama tam dediğim şey oldu. Yani dediğim gibi biraz böyle itemlerin toparlanınca oyunu kopartacağım, gideceğim demiştim. Evet, bir el daha girdim. Solo oyun bu sefer. Pickler bu şekilde arkadaşlar. Az önce de benim Filipin muhabbeti netleşti. Evet, ayın 25'inde gidiyorum inşallah. Ve yine Katar aktarmalı olarak gidiyorum yani. Ona bir çözüm maalesef bulamamışlar sanırım. Ha, baktım da hani çünkü bilet fiyatı da aynı lan, acaba niye böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum. Oraya iniş saatlerimiz çok farklı. Büyük ihtimalle hani orada indiğimizde sonuçta bizi Filipinler'den birisi alacak ya, daha doğrusu beni Filipinler'den birisi alacak. Sanırım ona göre denk getirmeye çalışmışlar ve öyle bir durum oldu. Ben Ankara'dan Katar'a, Katar'dan da bir süre sonra... Lan Allah'ım nasıl veriyorum ya. Kanka niye oynamıyoruz bu çocuğa? Söyler misin? Evet, niye olduğunu öğrenmiş olduk. Adam bizim göremediğimiz büyük resmi görmüş ama Allah! Allah'ım! <laughs> Aynen aynen. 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 Saf mı bastı o? Eyvah, Mr. Lilia. Sen tehlikelisin. Orası kesinleşti. Sana dikkat etmekte fayda var. Çok hızlı kestik her şeyi. O yüzden saniye geçmiyor ya. Level almamış gibi gözüktü de. Alırız şimdi. Aldık zaten. Şöyle bir vurursak. Almadım abi. Şöyle de bir vurursak. Çok güzel be. İşte budur. Tamam. Vallahi aşırı iyi oldu bu. Neyse. Evet, bakalım nasıl bir süreç olacak? Aktarmalı olması birazcık beni ürkütüyor. Çünkü çok fazla orada bekletiyor. Toplam uçuş saatinin 24 saat mi 25 saat mi ne olduğunu gördüm ki normal şartlar altında Filipinler 12 saat falan sürüyor. Yani ortalama 10-12 saat arası orada Katar'da bekleyeceğim. Artık uyuruz herhalde şeyde bir tane bir yerde.
Ve diğer problem işte İngilizce bilmiyor oluşum. Yani ben adam olmam ya bu konuda harbiden bak. Bak Singapur'a gittik. Bunun derdini çektik. Endonezya'ya gittik. <laughs> Bunun derdini çektik. Şimdi bu sene de Filipinlere gidiyorum. Bak, bakalım ne zaman öğreneceğim. Çok merak ediyorum kendime. Bu arada oraya oynamamız lazım. Kaplumbağa alıyor çünkü o ya. Almıyor lan. Saldır şunu o zaman. Kanka adamı itmen birazcık komik oldu. Çıkmam lazımdı. Yani yetenek tutsaydı kesmiştik. Ama o da bilemez böyle bir şeyin olacağını. O da nereden bilsin? O da kendince haklı yani. Haksız değil. Öyle. Evet. İşin özü böyle arkadaşlar. İşte gidiyorum inşallah ayın 25'inde. Sağ salim bir varalım da. Gideyim geleyim de bir İngilizce kursu. <laughs> O kadar çok yapacağım deyip yapmadım ki bu işi. Yani bunu söylemeye dahi kendime bile utanıyorum yani. Pak büyüktür YZ. Bu arada o çocuk aşağı geçti lan. Saldır. Saldır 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 saldır. Vur, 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 vur. Çok güzel. Tamam. Selena piklediği an. Selena kaç defa ölmüş? 3. Bastım FF'i. <laughs> Zor çar arkadaşlar Selena ya. Harbiden oynamak çok zor yani. Bir de ben bir daha Selena videosu atmam mesela kanala yani. Bak o kadar her attığımda diyorum ki Selena bilmiyorum, sırf istendiği için attım diyorum. Yorumların %50'si sen bir daha Selena oynama, kör oldum şöyle. <laughs> Oğlum kaç defa daha bilmediğimi söyleyeyim. Ben zaten bilmiyorum yani Selena oynamak diğer kahramanları oynamak gibi değil. Değil yani. Neydim? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamazsın. Hop, ben şöyle bir kaçayım. Tamam. Ah. Oradan devam mı ediyoruz? Şimdi gidip YouTube'a 15 gün boyunca şey yapacağım. Havaalanı İngilizcesi falan adı altında. <laughs> Bir şeyler araştıracağım. Selamünaleyküm. Dostlar. Dostum. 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 Aman diyeyim. Son anda gördüm arkadan gelen turşuyu. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Şurayı hemen keselim. Bu çocuğu sanırım benim kesme şansım pek yoktur.
Aha. Hadi lan. Yakalayamadı ya. Kesti mi? Aslansın. Aslan aslan. Çok güzel bir ikili olduk ya bu çocukla. Birbirimizi iyi tamamladık oyun boyunca. Maşallah güzel oynuyor. Tebrik etmek lazım. Vur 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 vur. Sana yurduma geliyorum abicim. Sana yurduma geliyorum. Boom. Gel buraya, kaçma. Kaçamayacağını biliyorsun. Kaçışın yok. Bunu benden daha iyi biliyorsun bro. Benden daha iyi biliyorsun. Mid bir kere gelmedin ha. Ben geldim değil mi? Ben geldim bak. Benim geldiğimi biliyorsun. Bana bunu söyleyemezsin yani. Dur bunu alma sakın ha. Bunu. Kanka Baxi'ye salıyor mu ki? Bekle ben onu şimdi salacağım. Sen rahat ol. Şunu alabilir miyiz ya? Vuralım bakalım. Epey de hızlı kesebilirim. Sıkıntısız bir şekilde. Vur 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 vur. Baxi'ye bunu çaldırmayalım. Tamam. Aha. Selamünaleyküm. Orada olduğunuzu biliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tur çıkıyoruz. Bir tır değil, bir tur. Sonra tekrardan girip şöyle kafasına vuruyoruz hasarı. Sonra çıkmamız gerekiyor ama bakalım. Çıkabildik mi? Çıkabildik. Güzel. Güzel. Fakat herkes ölüyor. Hop aslansın. Eyvah. Ya bro hedef. Aha öldün. <laughs> Güzel. Gel buraya hemen. Gel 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 gel. Gel buraya. Beyz atamazsın. Gel buraya.
Anything for the ultimate ninja.
Vur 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 vur. Vur Allah'ına kurban. Allah'ım. Aa, ölmemiş. Tamam pardon. Eyvah. Güzel. Şunu da şuna atalım. Yiyelim onu da öyle. Mis gibi. Misler gibi. Yalnız iyi kasmışım ha. Baksana altın asa bayağı erken bitti. Maşallah maşallah. Selenaları olmasa defans yaparlar diyeceğim de. Pikleri kırık ya. Bak Baxia güçlü çar aslında. Flor'un de çok iyi ama bilmiyorum niye bu kadar çok öldü. Ben mi iyi oynadım? O mu kötü oynuyor? Neler dönüyor? Kestiremiyorum. Çıkar buradan o. Bir bakalım kesebiliyor muyuz? Aa! Evet. Hiç bakmadım. Hiç bakmadım. <laughs> Tamam atayım. Hiç bakmadım ya. Niye böyle bir şey yaptım?
Bittin Baxia sen. Hanzo ile Baxia'yı keseceğim şimdi. Sen dur. Sen bekle. Keşke altına hasardan önce zırh delmeyi koysaydım. Bak ben sana birazdan neler yapıyorum. Sen beni bekleyeceksin, tamam mı? Bekle. Beni bekle. Bu değil de yani Allah'tan şeyleri yok ya. Büyücüleri iyi değil yani. Büyücüleri iyi. Gerçi şu anda bile oyun sıkıntı bu arada. X'ya defans yaptırır. Ama şimdi geliyorum. Bekleyin. Geliyorum. Birazdan geliyorum. Çok az kaldı. Geliyorum. Şunu da şunu atıyorum. Geliyorum. Farkında mısınız tehlikenin? Tehlikenin farkında mısınız? Aha yine. Yine öldüm. Geri bu sefer gördüm ama ilk başta çıksaydım yeterli olacaktı. Fakat artık saldırmaya başladıktan sonra çıkmam bir şey ifade etmeyecekti. O yüzden hiç denemedim bile. Güzel, tamam. Altınlar eşitlendi arkadaşlar. Bir de bir lord alırsınız arkadaşlar. <laughs> Bir de bir lord alırsınız. Keyfime değecek yok. Şöyle bir ayağımı uzatayım masanın üstüne. Oo. Son zamanlarda çok fazla sesimin ninni gibi geldiğini söyleyen mesajlar alıyorum. Bu bir övgü müdür? Bir sövgü müdür? Bir betimleme midir? Nedir bilmiyorum ama uyusun da. <laughs> Kanka bak bir şey diyeyim mi? Hey tamam. Kaybetmeyelim oyunu. Altındaki farkı kapatmışlar. X'ya 4 item oldu mu? Olmak üzere. Yine satıyorlar bak, görüyor musun? Lord alıp sat. Şu ikili zaten karşı tarafı bitirdi ya. Florin Selena. Sen çıkamazsın oradan. Çok zor. Unut yani o işi. Lord alıp yine 3 kişi öldü. Bir umut diye öne geçtiler ama yine pırt. Senin doğa rüzgarın gelmiştir hemen. Of be. Harikasın. Şunu kes. O benim rızkım olsun Allah aşkına ya. Bak yine mesela stun yemedim. Bunun tam olayı ne ya? Hiç bilmiyorum ha. Hep oynuyorum ya bu çarı da. Hiç bilmiyorum bunun olayının ne olduğunu. Hiç okumadım. Aha. Aha. Arkadaşım girdiğim gibi geri... Allah Allah. Tamam. Eyvah. Kardeş. Onun rızkını ben yiyeyim lan. Dur lan. Dur lan. Dur, adamsın sen, adam adam.
Ama hiç görmeden bastım. Tamam, çık artık. Çık. Şımarma. <laughs> Geliyorlar çünkü. Aslında bir Atlantis kargısı yakışır mı? Fırtına da olur. Avcı darbesi de yakışır. Bitirebilir miyiz? Doğuyorlar ama ya. Xia'nın vereceğini sanmıyorum pek. Ama Xia ölüymüş, pardon. O zaman bitebilir bu arada. Hop. Güm. Bitti mi? Bitti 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 bitti. Güzel. Oh. Hemen bakalım hasar tablosuna. Sonracığıma gidelim. Bugün biraz 5'te oynadım. Yok, video falan çıkmıyor ya. Yani illa böyle bilindik hard isimler gelecek ki video falan çıkartmaya çalışacaksın. Onda da videodayken iyi oynayamıyorsun falan, bir sürü problem. Puanım biraz yükselmiş gereksiz yere. Bir şey ifade etmiyor benim için. Puan falan kasmak. Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Ben gidiyorum. Gideyim de YouTube'dan dediğim gibi biraz <laughs> havaalanı İngilizcesi. Havaalanı İngilizcesi öğreneyim. Öf. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.